Özge Yağız ve sevgilisi Burak Berkay Akgül gizlice evlendi. Kanalımızın değerli aboneleri merhaba. Hatırlarsanız, Özge Yağız ve Burak Berkay Akgül'ün aynı günlerde sevgililerinden ayrılması, çifte ihanet iddiasını ortaya atmıştı. Olayın ardından çiftin eski sevgililerinin de, sosyal medyada birbirlerini takibe alması da dikkatlerden kaçmadı. Güzel oyuncu Özge Yağız, iki defa barıştığı sevgilisi Gökberk Demirci'den ayrıldıktan sonra, Burak Berkay Akgül ile sevgili oldukları ortaya çıkmıştı. Gökberk Demirci'nin ise ayrılığın ardından, kimse için yapmaz deme, uygun koşullar sağlandığında herkes her şeyi yapabilir mesajını yayınlaması, dikkat çekmişti. Özge Yağız'ın ayrılığının hemen ardından, dizideki partneri Burak Berkay Akgül'ün üç yıldır beraber olduğu, oyuncu Hira Koyuncuoğlu'ndan ayrılması da gözlerden kaçmamıştı. Bunun ardından hem Özge Yağız, hem de Burak Berkay Akgül zaman zaman kameralar önünde aşklarını dile getirse de, üzerinden bir yıldan fazla zaman geçmesine rağmen, henüz nişanlanmadıkları kaydedildi. Değerli aboneler. Edindiğimiz bilgilere göre oyuncular, yurt dışında gizli bir yerde evlendi. Bu bilginin ne kadar doğru olduğunu bilmiyoruz. Yabancı bir sitenin verdiği bilgiye göre oyuncular, yıldırım nikahı kıydılar. Bunun doğru olup olmadığı çok yakında ortaya çıkacak. Peki sizce oyuncular gerçekten evlendi mi? Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı ve videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.